Lanet kelimesi. Bakın. Lanet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçen veya Arap dillerinde olan, bakın. Kademe kademe gelelim ona. Bak. İlk önce bu lanet kelimesi hani birisine bir şeyden yok olmasını şeyinde Arapçada anlamı şuna geliyor. Mesela ben bu arkadaşımın hiçbir zaman arabasını olsun istemiyorum. Bir şeyi bir şey yani bir iyilik ondan uzak olsun diye. Lanet kelimesi şu anlama geliyor. Veya çok şanssız, bahtsız olsun diye. Bu kelime, bu la'an kelimesi bu anlama da geliyor. Veya ayırmak, ayırmak anlamına da geliyor. Yani Müslümanlardan ayırmak veya hayır işten ayırmak. Yani la'an kelimesinin anlamı çok. Yani gelip de mesela mel'un Muaviye dediğimde siz hemen o hemen şey der. Mel'undur yani. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor işte. Yani laneti ben şey etmiyorum ki. Ben bir kere bir de bu insanların, bu şahsiyetlerin okuduğunuz veya sevdiğin, okuduğunuz dedim. Yanlış okumadan duyduğunuz veya çocukluktan beri duyup sevdiğiniz, hayret içinde kaldığınız o şahsiyetin veya o insanın yaptığı şeyler. Bir de okuyun, bir gerçeğini öğrenin ya. Yani ben her daim derim Mel'un Halid bin Velid derim. Ya, ben lanet okuyorum. Lanet okuduğumda Halid bin Velid'e yani ne anlıyorsunuz siz? Bu lanet kelimenin altında çok şey yatıyor. Ama biz maalesef Türkçe'de laneti hemen kötü anlamda şey ettiğimiz için öyle kabulleniyor. Yani alakası yok. Bakın Arapça kelimesi yani ben de şey gibi hep tekrar etmiş oluyorum. 12 milyon 300 kusur bin bir kelimedir. Gelip bir 500 binlik bir kelimeyle ve 700 bin bir kelimeyle, yani bir lugat kelimesiyle sınırlayamazsın ya. Sınırlamıyorsun. Yani Arapça böyledir. Ne yapacaksın? Böyledir arkadaş. Yani ben bununla gururlanmıyorum ki. Ama diyorum Arapça şudur budur. Ben Türk'üm. Ama Arapçayı biliyorum. E'rabı biliyorum mesela en azından. Sizler gibi cahil değilim. Okumadan etmeden tutup bak işte Kur'an'da böyle yazıyor.
Yok işte Sünni kardeşlerimize gelirsek ya işte bak lanet okuyor, şey ediyor. Sevmiyor. Halifeleri sevmiyor. Ne alakası var? Bir de niçin sevmek zorunda mıyım ben? Yani arkadaş ben sevmedim diye yani seni ne ilgilendiriyor? Sevmiyorum. Ne ilgilendiriyor seni? Sevmiyorum. Ama yeri geldiğinde bu adamın böyle yaptığını da söylüyoruz yani. Herhangi birisi olsa. Hani iyi taraftan diyorum. Kötü daha çok yapmışsalar ne yapalım? O kötüyü de anlatırız. İyilik yaptıysalar iyiliği de anlatırız. Bu kadar basit yani bütün.